Merhaba arkadaşlar, benim adım Erhan. Söylesene.
Benim adım da Arslan. Bugün PlayStation üçte geçit yapmayı öğreneceğiz.
Bir sus şimdi. Ağzıma.
Bak şu şu
Dur ben yaparım.
Devam et.
gördüğünüz geçidi yapacağız.
Güzel, güzel.
Ben yapmaya başladım.
Şimdi yapıyor. Bakın yapıyorum.
Alta dört tane koyuyoruz.
Nasıl yapılıyor acaba geçit PlayStation üç Minecraft'ta?
Şuraya, şuraya bir, dur.
Bak. Ya sen yapamıyorsun.
Göreceksiniz. Bir,
Yağmur başladı arkadaşlar.
dört, dört, dört koyuyoruz.
E, dur dur. Şuraya koy.
Ne koyduğunuzu da
Şu yana da,
Böyle yapacağız.
anlatın ama. Ne koyuyorsun mesela?
Şey neymiş bakalım bunları.
şuraya da bir, üç, dört.
Odisyen. Odisyen koyuyoruz.
Tamam, böyle şekil aldı mı size? Sonra
Sonra, sonra şu çakmağınızı alıyorsunuz.
sonra böyle yapıyoruz.
Oldu.
İşte geçti. İçinde sen geç.
Bravo. Geçitten geçelim mi?
Evet.
Evet.
Dur.
Evet, geçitten geçiliyor şu an. Başka bir dünyaya geçiyor.
Geçtik.
Ben kırdım sana.
Geçti bile. Evet. Bam, üstteki oyuncu bambaşka bir dünyaya geçti.
Ben de geliyorum.
Bakın. Burası cehennem.
Evet, alttaki de geçti.
Şimdi de döveyim.